Bu suçlamalara yanıtınız nedir efendim?
Estağfurullah. Daha evvel hiç olmadık şeylerde de esasen o türlü suçlamalar oldu. Mesela 17 Aralık, 25 Aralık mevzuunda. Esas kullandıkları adli teşkilattan insanlar, emniyetten insanlar. Onlar vasıtasıyla askerleri vesayet altına aldılar, içeriye aldılar, onlar aldılar. Hatta bugünkü Cumhurbaşkanı ben onların savcısıyım falan dedi o mevzuda. Açık içeriye alınanları hepsini alın falan dedi. Daha sonra öteden beri böyle çekemediği, hazmedemediği, mesela kursları, üniversite hazırlık kurslarını kapama kararında bulundu ki, bakın o zamanın Cumhurbaşkanı bir mektup yazmıştım. O mektup kendisine yazılmış gibi değerlendirdi, köpürdü. Yani kursların kapamaması gayet yumuşak bir dille arz etmişti. Bir de Güneydoğu problemleriyle alakalı oraya sahip çıkılması, Kürtçenin bir yönüyle burada eğitimde seçerli olarak okunması, halkla bütünleşilmesi, oraya gönderilecek emniyet teşkilatının oradaki insanlarla çok iyi geçinmeleri, adli teşkilatın çok iyi geçinmeleri, Türkiye'nin bölünmemesi, problemlerin önlenmesi, bu türlü şeyler rahatsız etti onu. Böyle bir rahatsızlık vardı içinde. 17 Aralık, 25 Aralık meselesi o içindeki duyguları dışarıya vurmasına sebebiyet verdi. Rahatsızlık duydu. Paralel diye bir şey uydurdu. Bu terminolojisinde yeri olmayan bir mesele. O zaman da böyle yaptılar. O zaman da bazı itirafçılar buldular. Yani yazılar yazdılar, önlerine koydular. Siz işte efendim bunlar şöyle düşünüyor, böyle düşünüyor, sizin aleyhinizdeler, darbe yapmak istiyorlar derseniz sizi şuraya getiririz falan gibi. Bunlar medyaya da düşen şeyler, yani çok konuşulan şeyler. Böyle bir rahatsızlık vardı. Sonra arkadan bu mesele oldu. Şimdi böyle bir mesele, bunu da aynen onun gibi harekete, hizmete ki ben antiparantez arz edeyim. Bu işin içinde koşturup duran, sağda solda koşturup duran, şu Amerika'dayım ben 15 senedir. Burada da okullarda, charter school'larda vazife yapan arkadaşların %1'ini ancak bilirim. Bilmem yani. Hiçbir okula gitmedim burada. Öteden beri böyle mütevazıana mahviyet içinde burada kaldığım yerde kaldım. Bu insanları tanımam yani, onları da tanımam. Fakat onlar bir yönüyle böyle kendilerine zıt beyat etmeyen insanları işte hareketten insanlar gibi paralel deyip o kategoride müteala ettiler ve suçlamaya devam ettiler. Bağışlayın, bu hadise de tuz biber oldu. Bir ölçüde belki uzun oluyor, çevirme çok zor olabilir.
Bu son hadise münasebetiyle hani şunlar söylenebilir. Böyle bir iddia varsa hakikaten orada benim tanıdığım, benim acizane sevk ve idare ettiğim, benim dediğim şeyle iş yapan insanlar uluslararası bu organizasyon bu meseleyi tahkik alsın. Hakikaten var mı yok mu ona göre karar versinler. Çıkacak sonuca ben razı olurum, yalan bile olsa yani para verilip iftira şeklinde böyle kağıtlar imza atılsa, doldurulsa bile ama uluslararası bir organizasyonun yapması bunu şayanı tavsiyedir. Kanaat acizanemce.
Efendim, affedersiniz, devam ediyorsunuz.
Evet. Böyle uzun olunca biraz size
Yazıyorum.
bilemiyorum. Bir ikinci mesele, fakirin ne kadar insanın sempati duyduğunu bilemem ben yani. Uzun zaman aşağı yukarı 30 seneye yakın vaaz ettim. Değişik yerlerde, Türkiye'de hemen gitmediğim yer azdır, konferans verdim. 3-4 tane acizane haddim olmayarak mecmuada yazı yazdım. Fransızca çıkan mecmuada yazılar çıkıyor, Arapça çıkan Hira'da yazılar çıkıyor, Fountain'da yazılar çıkıyor, değişik mecmualarda. Yazılarınızla sizi tanıyıp sevenler olabilir. Biz çoklarını böyle tanıdık, sevdik. Ben Nureddin Topçu'nun yüzünü görmedim ama hayranlığım var kitaplarından dolayı. Üstad Necip Fazıl'la bir iki defa görüştüm. Ama Büyük Doğu'ya hep okurdum, yazdığı şeyleri hep okurdum. Da Türkiye'de nicelerini yani böyle. Siz gıyaben sempati duyabilirsiniz, alaka duyabilirsiniz ona karşı. Fakat bir yönüyle tam onun çizgisinde bir büyük doğucu olmayabilirsiniz, bir hareketçi olmayabilirsiniz. Nureddin Topçu'nun şeyi mecmuası hareketli, ondan dolayı söyledim onu. Bu açıdan ne kadar insanın sempati duyduğunu bilemem ben onu. Şimdi bu sempati duyan insanlar bir yerde bir yanlışlık yapıyorlarsa size sormadan etmeden şayet önce onlar farkına varmadan bu davaya, bu hizmete ihanet ediyorlar. Yani 17 Aralık'ta da 25 Aralık'ta da bu işi yapanlar size sempati duyanlarsa şayet farkına varmadan Türkiye'nin birliğine, beraberliğine kastediyorlar. Yine size sempati duyanlardan işlerinde olanlar olabilir. Eğer böyle bir şey yapıyorlarsa, bir darbe girişiminde bulunuyorlarsa şayet onlar da bence Türkiye'nin birliğine, beraberliğine zarar veriyorlar. Toplumu ayrıştırıyorlar. 20 sene evvel fakir demokrasi gerisi geriye dönüşü olmayan bir şeydir, gerçektir, bir realitedir. Cumhuriyet geriye dönmesi mümkün olmayan bir gerçek, bir realitedir dedim. Bugün aleyhte yazı yazan o mecmualar o gün aleyhimde yazılar yazdılar. Demokrasi de nereden çıktı falan dedilerdi yani 20 sene evvel. Onlar o meseleyi telaffuz etmedikleri dönemde.
Evet, o açıdan da ben bu türlü yapılan şeyleri doğrudan doğruya milletimize karşı onu ayrıştırmaya matuf bir ihanet sayıyorum. Tasvip etmiyorum bunu. Yani ikinci mesele bu. Birincisi uluslararası bir şey olabilir. Evet.
Ben Türkiye'ye çeviri mi yapacağız?
Ben tercüme edeyim. Many such accusations have been leveled before. During the corruption investigation, the members of the judiciary and police force have been associated by the administration with this movement. Prior to that, I have sent a letter to the president talking about various matters.